Saatler 21.30'u gösteriyor. Mutlu Ulusoy ben. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Bengisu Karaköçek, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları şeffaf bir şekilde el değmeden iki makinemiz birlikte belirleyecek. 90 adet topumuz makinemizde var. 6 artı joker 7 şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da 90 adet topumuz bu makinemizde var. Bir süperstar numarası da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numaralarda tüm kategorilerde. Bir de süperstar numarasını bilirseniz ikramiyenizi katlama şansı yakalayacaksınız. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sadece süperstar numarasını bilirseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi büyük ikramiyeye. Bu büyük heyecanda bu akşam büyük ikramiye 171 milyon 244 bin 583 TL. Saatler 21.33. Bakalım çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bu akşam kimler hayallerine kavuşacak?
Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Makinemiz bu büyük heyecanda el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı. Ve sizler için belirlediği ilk şanslı numara 11. 8 makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara. Sırada üçüncü şanslı numara var. Saatler 21.34. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Çılgın sayısal loto çekilişinde heyecan artıyor. 87. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken hemen sizlerle önemli bir hatırlatma paylaşalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ve dördüncü şanslı numara 84. Bir önemli hatırlatmamız daha var. Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. 41 makinemiz tarafından sizler için belirlenen 5. şanslı numara oluyor. 58 makinemiz tarafından belirlenen 6. şanslı numara. Sırada Joker numara heyecanı var. Joker numara bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara olacak.
Makinemizin sizler için belirlediği Joker numara 63 oluyor efendim. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şimdi heyecan diğer makinemizde devam edecek. Diğer makinemizde de ekranlarınızda gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Saatler 21.36, çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında Süperstar numarasında sizler için canlı yayında şans merkezimizde bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans. Bu makinemizde el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarası bakalım 90 top arasından hangi numara olacak? 76. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaralar iki makinemiz tarafından belirlendi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. 8, 11, 41, 58, 84, 87, Joker numara 63, Süperstar numarası da 76. İki makinemizin belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 171 milyon 244 bin 583 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat 20'de şans topu, saatler 21.30 gösterdiğinde ise Süper Loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizler o büyük heyecanları da bekliyoruz. Sizleri her zaman söylüyoruz, şans merkezimizde canlı yayınlarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.